Evet arkadaşlar, FNAF 2'de en son ikinci gecede yok olmuştuk. Bu sefer ikinci gece gene oynuyoruz. Oy oy. Allah, Puppet'ı unuttuk. Bir tek Puppet'ı saracağım, bir de şöyle bakacağım. Önceki oyunda bug oldu. Puppet'ı kutusundan çıkarttık ama Puppet hareket etmiyordu. Son saniye sardım. Ya hareket edeniniz var mı? Bakalım. Mangal da burada. Baloncu da burada. Ma. Dam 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 dam. Chica ve Dırıtlar. Dur, toylardan hareket eden var mı? Yok. Şöyle gene de bir bakalım. Vay vay vay. Hareket edeniniz var mı lan? Yok değil mi? Gene jumpscare yemek istemiyorum. Burada da vantilatör var. <sighs> Hadi bismillah. Nereye gitti bu Bonnie şimdi? Hı? Neredesin lan? Allah! Chica da geliyor. Döndür şuraya döndür. Withered Chica. Tamam, Withered burada. Ya Chica da yok. Allah'ım sen koru. Ya Chica burada. Oğlum siz. Ya abi. Havalandırmaya girdi Chica. Allah. Aa, Puppet'ı unuttum. Lan mangal da buraya gelmiş. Kim geldi lan? Kimse gelmedi, ses çekiyor. Bir tek Puppet'ı saracağım, onun dışında böyle. Abi Foxy gelmesin. Foxy yürü git. Foxy geldi zannettim. Yani en büyük tehlike Puppet zaten. Hayır bunu değil. Lan tak maskeyi tak. Toy Bonnie yürü git. Yürü git Toy Bonnie. İstemiyorum seni.
Oy. Aa, Foxy. Withered Foxy. Ne oluyor ya? Lan yürü git. Ya mangal da geldi. Allah'ım delireceğim. Foxy gider misin? Mangal gitti mi? Ya Freddy. Ya gidin. Balon boy gider misin? Tamam, balon boy. Bak. Abi çıkart bizi. Aa, Freddy gitmiş. Puppet'ı unuttuk. Çıkıyormuş az daha. FNAF 2 oyun dosyaları. Kapatıyoruz. Aa, test.